182. Bölüm. Allah'ın Büyük Resulü Vadil Kura'ya geldiği zaman yol üzerindeki bahçenin sahibi kadın çağrıldı. Ne kadar hurma devşirdin denildi. 10 yük hurmam oldu cevabıyla mukabele etti. Tebük'e giderken çıkacak hurmanın miktarı üzerine tahmin yapılmış, Efendimiz 10 vesk yük çıkacağını tahmin etmişlerdi. Yolculuk tekrar başladı. Bu yolculuğa katılan münafıkların ellerine sadece iki şey geçmişti. Yorgunluk ve ileride görecekleri katmerli azap. Onlar bu sefere fırsat bulabilirsek fesat çıkarmak ve bir savaş olursa ganimet elde etmek için çıkmışlardı. Yol boyunca denedikleri bir iki girişim neticesiz kalmıştı. Savaş yapılmadığı için ganimet de yoktu. Bunun ötesinde Allah'ın lanet ve gazabını elde etmişlerdi. İleride bu yaptıkları kendilerine birer birer sorulacak, hesap istenecekti. Muhacir ve Ensar grubu için bu yolculuk bir rahmet ve mağfiret yolculuğu olmuştu. Pek çok zahmet çekmiş, büyük sıkıntılara göğüs germişlerdi. Fakat bu yolculuk onların iç alemlerini pişirmiş, olgunlaştırmıştı. Aldıkları ecir ve mükafat küçümsenmesi caiz olmayacak derecedeydi. Yolculuk Medine'ye doğru devam ederken Resul-i Kibriya Efendimiz etrafındaki müminlere şu mübarek sözleri söyledi. Medine'de bir kısım adamlar vardır. Sizin geçtiğiniz her vadiyi onlar da beraber geçtiler. Gittiğiniz her yerde onlar sizinle beraberdirler. Gözler İmamül Enbiya Efendimiz'e baktı. Bir daha açıklar mısın bu sözü ey Allah'ın peygamberi? Ashab-ı kiramın gözlerinde bu mana okunmaktaydı. Sevgili Peygamberimiz beklenen açıklamayı yaptı. Onları bu yolculuktan özür engellemiştir buyurdular. Onların gönülleri daima sizinleydi. Özürleri olmasa mutlaka sizinle birlikte yola çıkacaklardı demek istiyordu. Efendimiz yaptığı bu açıklamayla kalplerde bulunan niyetin, ihlas ve samimiyetin değerini en mükemmel şekliyle anlatmışlardı. Medine'de kalan ve hiçbir geçerli mazereti bulunmayanlar hakkında ne gibi bir hüküm çıkacaktı? Yaklaştıkça bu gibi suallerin zihinlere gelip gitmesi önlenemiyordu.
Size Ensar evlerinin en hayırlılarını haber vereyim mi? Evet ey Allah'ın Resulü. Ensar evlerinin en hayırlısı Neccaroğullarının evleridir. Onlar Abdül Eşeloğullarının, sonra Hazreçoğullarının, sonra Saideoğullarının evleridir. Ensar evlerinin her birinde hayır vardır. Efendimizin yaptığı bu açıklama Ensar grubu arasında yayıldı. Biraz sonra Hazreç'in reisi Sa'd bin Ubade geldi. Ey Allah'ın peygamberi! Ensar evlerini hayır derecesi itibariyle anlatmış. Fakat Hazreç evlerini sona bırakmışsın dedi. Üzüntülü olduğu belliydi. En sonda olmamalıydık demek istiyordu. Peygamber Efendimizin cevabı kısa oldu. Hayırlı evler arasında sayılmak size yetmiyor mu? Seyyidül Enbiya Efendimiz evleri zenginlik ve fakirliğine göre yahut o ailenin halk arasındaki itibarına göre değerlendirmiş değildi. Kalpleri dolduran, gönülleri süsleyen samimi duygular Yüce Mevla'nın dergahına yükseliyor, oradan Efdal-i Enbiya Efendimizin tertemiz kalbine aksediliyordu. Sevgili Peygamberimiz de oradan aldığı bilgilerle açıklamalar yapıyordu. Hatır için bu sırayı bozamaz, önde olanı sona alamazdı. Bu sessiz ve iddiasız bir yarıştı. Bu yarışta değer verilecek olan sadece imandı. İmandaki samimiyet ve ihlastı. Bu yarışta önde gidenin kim olduğu sadece Yüce Mevla tarafından bilinir. O bildirirse sevgili Peygamberi tarafından açıklanırdı. Bunun ötesinde yarışmaya katılanların kadın veya erkek, genç veya ihtiyar olması, zenginliği yahut fakirliği söz konusu olamazdı. Uzaktan Medine göründüğü zaman Peygamber Efendimizin mübarek yüzünde neşe belirtileri görünmüştü. İşte Tabe, temiz ve hoş belde Medine dediler. Daha sonra mübarek gözleri 100 kadar şehidin gömülü bulunduğu tarafa çevrildi. İşte Uhud dağı, o bizi sever, biz de onu severiz buyurdular.
Medine'nin pek yakınına gelmiş, Zu Evan denilen yere inmişlerdi. Orada bulunan bir kısım insan Peygamber Efendimiz'i karşıladı. Ya Nebiyallah, Tebük'e giderken vaat etmiştin. Gelip mescidimizi görecek ve içinde namaz kılacaktın. Buyur gidelim dediler. Dediler ama Peygamber Efendimiz yerinden kalkmadı. Çünkü Cibril-i Emin'i dinlemek ve getirdiği vahiy ile hareket etmek daha önemliydi. Vahiy meleği sevgili Peygamberimizin mübarek kalbine şunları kaydetmekteydi. Zarar vermek, küfür ve inkarı yaymak, müminler arasında bölücülük yapmak ve daha evvel Allah ve Resulü ile muharebe edeni gözlemek üzere bir bina yapıp da onu mescit edinen kimselere gelince, onlar münafıklardır. Onlar, biz sadece en güzel olanı murat ettik diye yemin edeceklerdir. Allah'sa onların yalancı olduklarına şahitlik eder. Sen hiçbir zaman orada namaza durma. İlk günden itibaren temeli takva, Allah'a karşı saygı duygusu üzere atılmış olan mescit, senin namaz kılmana elbet daha layık olan mescittir. Orada tertemiz olmayı arzu eden insanlar vardır. Allah'sa tertemiz olanları sever. Binasını Allah saygı ve sevgisi üzerine yapan mı hayırlıdır, yoksa yıkılacak bir uçurumun kıyısına yapıp da onunla birlikte çöküp cehennem ateşine giren kimse mi? Allah zalimlerden meydana gelen topluma hidayet nasip etmez. Onların kurdukları bina kalplerinde devamlı şüpheye sebep olacak. Kalpleri parça parça olmadıkça devam edecektir. Allah her şeyi bilen, her emrinde hikmetli olandır. O bina görünüşte bir ibadethane. Aslında ise bir fesat yuvası. Bu adamlar da görünüşte iman sahibi kişiler. Ama kalplerinde küfür ve nifak var. Bu mescit ve bu adamlar ne kadar da birbirine benziyorlar. Mescit ama mescid-i dırar. Bu mescidin meydana getiriliş sebebi ve yapanların kalplerini dolduran düşünceler öyle açık seçik ortaya konuldu ki. Peygamber Efendimiz orada namaz kılmayacak, üstelik orasını yakıp yıkacak, orada toplananları dağıtacak, fitne ve fesat tohumu ekmelerini engellemeye çalışacak. Derhal emir buyurdu. Birkaç kişi gittiler. O binayı ateşe verdiler. Böylece adı mescit olan bir mefsedet yeri ortadan kaldırılmış, münafıklara nefes aldırılmamış oluyordu.
Medine, Resulullah Efendimiz'i ve orduyu sevinç içinde karşılamıştı. Peygamber Efendimiz doğruca mescidine girdi. Orada 2 rekat namaz kıldı. Daha sonra odasında istirahate çekildi. Bu yolculukta Habibi Hüda'ya yol arkadaşı olarak katılan ve görevini şanına layık şekilde yürüten müminlerin annesi Ümmü Selman kendi odasında dinlenecekti. Şimdi bir de sefere katılmayanlar konusu vardı. Sıra onların haline gelmişti. Bunlardan bir kısmı hastalık, körlük gibi geçerli mazereti olmasa %100 sefere katılacak olanlardı. Bunlar hakkında Şefiül Müznibin Efendimiz yeterli açıklamayı daha yoldayken yapmışlar, gidenlerle berabermiş gibi mükafat alacaklarını anlatmışlardı. Bunların kimler olduklarını Yüce Mevla biliyordu. Yarın huzuruna geldiklerinde, işte gidemediğiniz fakat gönlünüzü beraberce gönderdiğiniz Tebük seferinden size düşen pay diyecek, pek çok insanın gözlerini fal taşı gibi açtıracak olan büyük mükafatı takdim edeceklerdi. Niyetleri dürüst olan insanlar hiçbir kayba uğramamışlar, aksine kazanmışlardı. Ya Nebiyallah, hastaydım. Ateşli bir hastalığa tutulmuş, yerimden kalkamaz olmuştum. Böyle olmasam vallahi sizden ayrılmaz, geri kalmazdım. Bu ve benzeri yeminlerle Mahbubu Rabbül Alemin Efendimizin huzuruna gelenlerin sayısı hayli kabarıktı. Seni peygamber gönderen Allah'a yemin ederim ki, binek üzerinde duracak derecede sıhhatim olsa durmaz gelirdim. Hadi benim için Cenab-ı Mevla'dan mağfiret niyaz ediver. Peygamber Efendimiz bu mazereti uydurarak huzuruna gelene, Allah seni bağışlasın, haydi çekil buyurdular. Ey Allah'ın peygamberi, benim hakkımda da istiğfar ediver. Gidemedim ama üzüntü beni yedi bitirdi. Vallahi bu hastalıktan bir daha kalkamam sanıyordum. Hadi Allah seni de bağışlasın. Geçerli mazeretim vardı diye peş peşe yeminleri sıralayan insanların sayısı 80'i geçiyordu. Mazeretlerini dinleyen ve pekala deyip ses çıkarmayan peygamberi kandırdıklarına inanıyor, bıyık altından gülümsemelerle zaferlerini kutluyorlardı. Çekilen bunca zahmetin karşılığında bir tek ganimet alınamamış, boş gidilmiş, boşa gelinmişse onlara katılıp bin bir çileyle yol tepen arkadaşlarına bakıyor, işi kısa yoldan hallettik demek istiyorlardı.
Ama onları asıl kontrol altında tutan, kendisine bağışlaması dileğiyle iltica edilen Mevla kalplerin esrarına vakıftı. Bu adamların Habibi Ekrem'i ile alay edercesine ardı ardına gelip yemini basmalarının cezasını öyle kolayca mı verirdi? Nihayet Ka'b bin Malik geldi. Mahbubu Rabbül Alemin Efendimizin huzurunda diz çöktü. Neydi seni geri bırakan? Akabe'de yaptığımız sözleşmede bana yardım edeceğine dair söz vermedin mi? Diğerleri bir çırpıda suyun ötesine geçmişlerdi. Onların geçtiği köprüden geçmek mümkündü. Zaten Ka'b da bir zamanlar Peygamber Efendimizin huzurunda sudan bahaneler anlatarak yakayı kurtarmayı tasarlamıştı. Fakat Resulü Rabbül Alemin Efendimizin gelmesi zamanı yaklaştıkça bu yolun çıkmaz sokak olduğu düşüncesi ağır basmaya başlamış. Ordu şehre girince bu düşünceler de zihnini terk etmişti. Evet ey Allah'ın peygamberi! Bir başkasının huzurunda olsaydım onu hoşnut edecek sözler söyleyebilirdim. Çünkü ben mantıklı ve güzel konuşmasını beceren bir kimseyim. Ama ben şuna inanıyorum ki bugün yalan sözlerle seni kandırmayı başarsam bile Allah Teala benim yalanımı ortaya çıkartır. Sen de bana karşı gazaplanırsın. Eğer kendimi müdafaa etmeden doğru olanı söylersem belki sen gazaplanırsın. Fakat Allah'ın affetmesi umulur. Ka'b tarafından söylenen bu ilgi çekici sözler havayı birden değiştirmiş. Herkesi bir heyecan dalgası bürümüştü. Gözler kulaklardan daha önce neticeyi almak istercesine ona çevrilmişti. Hidayetin en büyük rehberi Efendimiz'den duydukları aleyhine de olsa daima doğru olanı söyle emri işte şimdi en güzel şekliyle ortaya konuluyordu. Ka'b sözlerine şöyle devam etti. Vallahi benim ileri sürebileceğim hiçbir özrüm yoktu. Hiçbir seferde de bu derece güçlü değildim. Bu derece maddi imkana sahip olmamıştım dedi. Sesinde samimiyet vardı. Pişmanlık vardı. Hakkında verilecek cezanın korkusu da bu sesi iyiden iyiye bürümüştü. Peygamber Efendimizin değerli arkadaşlarının duyguları bu neticeyi veriyordu. Meraklı, heyecanlı, endişeli bakışlar İmamül Enbiya vel Mürselin Efendimizin mübarek dudaklarından çıkacak olan hükmü beklemeye başladı. Efendimiz arkadaşlarına döndü. İşte Ka'b doğru olanı söyledi dediler.
Yürekler sevinç ve korkunun karışımı bir duyguyla doluverdi. Doğru söylemesi bir faziletti. Ama önceden yaptığı hareket de cezayı gerektiriyordu. Halbuki ciğeri beş para etmeyen bir nice insan gelmiş, ağızlarını doldura doldura yemini basmış, paçayı kurtarmışlardı. Resul-i Emin Efendimiz Ka'b'a döndü. Haydi git, senin hakkında Allah'ın vereceği hükmü bekle dediler. Ka'b, Resulullah Efendimizin bu emri üzerine kalktı ve mescitten çıktı. Selime kabilesinden bazıları onun ardından geldiler. Hiç iyi bir iş yapmadın ey Ka'b dediler. Tertemiz bir hayat yaşamıştın. Diğerleri gibi sen de bir mazeret beyan etsen, o da senin mağfiretini niyaz etse olur biterdi. Kendi elinle başına bela getirdin. Bunca adam bir özür bulurken sen mi bulamadın? Sağdan soldan bu ve benzeri sözler gelmekteydi. Her birinin döne dolaşa söylediği, Ka'b'ın hatalı bir yol tuttuğunda birleşmekteydi. O derecede ki dönmeyi ve tekrar mescide girerek, "Ya Nebiyallah, biraz evvelki sözlerimi ciddiye alma. Benim de şu ve şu gibi mazeretlerim vardı" demeyi bile düşünür oldu. Sonra birden aklına geldi. Benim gibi açıkça doğruyu söyleyenler oldu mu? Evet, iki kişi daha var. Hilal bin Ümeyye ve Mürare bin Rebi. Onlar da senin gibi konuştular. Mefhar-ı Mevcudat Efendimiz onlara da sana söylediklerini söyledi. Ka'b önce verir gibi olduğu kararı değiştirdi. Artık içindeki sarsıntı sona ermişti. Doğru olanı yaptığına inanıyordu. Sonunda alacağı ceza ne olursa olsun önemli değildi. Yalan söyleyip bağışlanmaktansa doğru söyleyip ceza görmek kendisine daha sevimli geliyordu. Cezanın ilk basamağı Mahbub-u Rabbül Alemin Efendimiz tarafından açıklandı. Hiç kimse bu üç şahısla konuşmayacaktı. Bu emir aynen tatbik edildi. Öyle ki bu üç insan tek ferdini bile bilmedikleri yabancı bir şehirde yaşadıklarını zanneder olmuşlardı. Aydınlığa Doğru programımızın 182. bölümünü dinlediniz.